Gelsin.
Sağ olasın.
Samet. Ne gördün?
Oo.
Vallahi bir, bir tanesi gidiyor abi, hızlıca gidiyor bak. Bak. Şu altın sarısı balıkmış, o süs balığıymış. Bu tarafta biraz küçük olan ve büyükler de var içinde. Sırçalı. Evet, Samet aldı oltayı eline. Abi de ben tutacağım ha. Evet baba, afiyet olsun.
Sağ olasın. Beraber.
İşte işin rast gelsin. Sınavdan sonra böyle geldik. İşin rast gelsin, buyur.
Ee, evet.
Samet aktarıyor.
Aktarıyor. Hadi sen de aktar.
Bir de ben aktarayım.
Bir de sen al bakalım hadi.
Ama telefonu düşürmeden ölürsen koy.
<laughs>
Bir de aldırırım bak hemen.
Aman ha içine de gitme.
Ama vallahi Samet.
İçinde düşmeyin ha.
Yok yok.
Öbürü aktardım birinin kafası duvara mı geldi? Ya bir görsen var ya matkap gibi.
<laughs>
Dönüyor.
Hadi bakalım Muhsin.
Benim getirdiklerim değerli dostlarım.
<laughs> Oo Muhsin bayağı tuttun.
Yani üstümüz yanmış.
Es eskiden mi balıkçıydın?
Ben balık tutarım. Ya Allah.
Balık tutan. Oo maşallah bir sarı ipi tuttun ha. <laughs> Yavaş ne örüyorsun?
Onlar biraz hava alsın ya.
Bu, ha...
Bulan, bunalmışlar. Bir de koymayacağım öyle. Gelin lan buraya. Fazla gaza getirmeyin. <laughs> Yormuyor.
<laughs>
Takılın.
Havuzdan havuza aktarma yapıyorlar. Muhsin yine balık tutma avında.
Oho, kaldır abi.
Ama yavaş bilin ağrıdı. <laughs>
Abi. Kısa mesafe tutsak kaldırırım mı? Oho. Kaç tane vardı abi orada?
Evet, Muhsin yine dalıyor. Yavaş. Muhsin yine tuttu.
Sen kaldır Samet ya, koş.
Samet'le Muhsin balık avına çıktılar. Havuza düşen cirit atıyor.
Yani gittim gittim gittim. Gidin baba gidin. Eyvallah. Samet kaldır.
Yavaş aşağıdan biraz ha.
Yok yok yok.
Abi nasıl güzel gidin gidin kopmuyor mu senin?
Ha babam, ha babam. Yavaş. Üstünüzü batırmayın yavaş.
Valla mecbur batacak.
<laughs>
Abo burada kaç tane var abi? Sana kolay gelsin, tek başına mı atıyor?
Bu
Vallahi yoruldum, aşağı doldum.
bu azalır lan çabuk.
Evet, İş Samet'e geçti.
Samet şöyle şişele.
<laughs>
Şişele. Şişele şöyle Dur dur. Yine yine.
Ya buna koyun doğru.
Gel gel dur.
Bili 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 diyor.
Samet orayı boş ver, suya dal. Ama Samet sen düşeceksin. Niye oğlum? Ama çok yapmak istiyorsan buyur.
Yok aman yok.
Bir de sen yap.
Yok yok ben yapmıyorum. Şunlara bak ha, gidi de atıyorlar ha.
Su hemen kirlendi yalnız.
O şeyde. Kireçten al Muhsin telefonumu.
Aldım lan bak.
Elinize sağlık baba, teşekkür ettik.
Önemli değil, önemli değil. Size de afiyet olsun.
Ben bardağı
Evet. Yoruldum yalnız. Evet, şöyle. Abi işin rast gelsin. Vallahi çok zor. Allah kolaylık versin.
Sağ olasın, afiyet olsun.
Allah abi. Samet, kolay gelsin.
Gel ya balın ya. Ana vatanı bu tarafta.
Ana vatan orada. Teker teker toplamaya çalışıyor.
Size bazı mı gidelim.
Evet.